Kadırgalı Hakkı ellerimde öldü be Menekşe hiçbir şey yapamadım. Hastaneye kaldırayım dedim sık dişini dedim ama nafile. Ya üzülme be abi ya kaderi buymuş demek ki adamın. Senin yapacağın bir şey yokmuş demek ki. Sen ihsane görevini yapmaya çalışmışsın. Gerçi ölünün arkasında konuşulmaz ama su testisi su yolunda kırılmış. Haklısın Menekşe ama gene de üzülüyor insan. Keşke hastaneye yetiştirebilseydim. Merhabalar, ee, Yunus Baba burada mı? Yok, hayırdır be Salih? Cinayet işlemiş. Ne? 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 Meşhur kabadayı Kadırkalı Hakkı'yı öldürmüş. Aa! Ah. Duydunuz mu? Yunus katilmiş be. Evlidir Salih. Ne dedim ya? Ay. Açın kapıyı polis! Ne vardı Salih Bey, ne oldu? Yunus Baba içeride mi? He içeride, gel. Merhaba Yunus Baba. Ne var Salih? Komiserim seni karakola kadar istiyor. Şişt, yürü gidelim öyleyse. Yunus Baba kusura bakma ama kelepçe takacağım. Kelepçe mi? Ay benim abim karıncayı bile incitmez be. Ne kelepçesi be? Tamam Melekçe. Bir yanlış anlama var anlaşılan. Her şey yoluna girecek. Ben gidip hallederim. Hadi Salih. Abi ne olmuştu? Yunus cinayet işlemiş. Ah! komiserim. Ben karıncayla bile polemiğe girip kalbini kırmam. Nasıl adam öldüreyim? İyi ama Hanife görmüş seni. Elinde bıçak varmış. Kadırgalıyı önce öldürmüş sonra da dövmüşsün. Hasalam yani ben. Önce öldürüyorum sonra dövüyorum. Önce dövüp sonra öldürmeyi nasıl akıllı demedim ay Allah. Yani bana da salakça geldi ama Hanife'nin iddiası bu değil mi Hanife? Öyle komiserim. Elinde bıçak vardı. Öldürdü. Sonra da yerde patakladı. Komiserim Yemin ederim ben öldürmedim kadırgalıyı. Köşeyi döndüğümde bıçağı sırtına takmışlardı. Bıçağı çekip çıkardım. Eee? Sık dişini dedim. Hastaneye yetiştireceğim seni dedim. Bayılmasın diye iki tokat attım ama nafile. İnsanlık görevimi yerine getiremedim. Ellerim de öldü. Madem olay dediğin gibi oldu. Niye gelip bize haber vermedin? Elif ölünce korkudan şoka girmişim komiserim. Bıçakta parmak izlerim vardı. Ya cinayet üstüme kalırsa diye korkup kaçtım. Olay böyle oldu diyorsun yani. Ekmek musaf çarpsın ki aynen böyle oldu komiserim. Hanife sen çıkabilirsin. İyi günler komiserim. Allah kurtarsın kardeş. Yunuscuğum kusura bakma ama soruşturmanın selameti açısından seni bir müddet nezarethanede alıkoyacağız. Siz bilirsiniz komiserim. Kanunlar karşısında boynumuz kıldan incedir. Zaten bu kanunlar hep bizim gibi garibanlara işler. Hadi canım. Geç Yunus Baba. Hop memur abi, Sokmayın şu sünebe kılıklığı aramıza ya. Delikanlı alimin havasını bozacak şimdi. Efendi efendi oturun yerinizde. Geç ulan, otur şurada, uyuz. Peki abi. Sen niye buradasın lan Tosba? Önemli bir şey değil. Kadırgalı Akkı'yı vurmak suçundan. Ne? Polis abi! Polis abi! abi, abi. Çıkar, çıkar, abi. Bizi çıkar bizi abi! Abi buradan çıkar bizi abi! Kazım et abi, çıkar bizi abi! Imdat abi buradan çıkar bizi! Çıkar abi! Kız, abimi tutuklamazlar değil mi? Babam suçsuz değil mi be ala? Niye tutsunlar içeride? Hı. Bırakırlar babamı değil mi abla? Hı. Canım benim. Bırakırlar tabii. Suç yok ki babamın. İnşallah be Fatoş. Komiserim. Arkadaş teslim olmaya gelmiş. Kadırgalı Hakkı cinayetine üstleniyor. Sen mi vurdun Kadırgalı Hakkı'yı? Hı hı. Niye vurdun? Gurur meselesiydi komiserim. Pişman değilim. Nezareti alalım arkadaşı Salih. Sonra da bir tutanak hazırlarız. Baş üstüne Ha Salih. Efendim komiserim. Yunus'u da serbest bırak, baş üstüne komiserim. Abi cezamız ne zaman bitecek? Susun lan. sigortalarını attırmayın beni. Abi biraz sessiz nefes alıyorum da rahatsız olmuyorsun değil mi abi? Astımım vardı. da. Geç içeri. Geçmiş olsun birader, sen neden girdin? Kadırgalı Hakkı'yı öldürmekten. Aa, ne kadar çok ortak yanımız var, ben de aynı üstünden girdim. Bu Kadırgala hakkı kaç kere öldü be? Elif dokuz canlı mıymış neymiş Sen serbestsin Yunus baba. Suçsuz olduğun anlaşıldı. Geçmiş olsun. Aa. Allah. Hoşça kalın canlarım. Ben suçsuzum dedin değil mi Salih? Tamam genel olarak tarz sahibi bir adamım ama cinayet konusunda önce öldürüp sonra pataklamak benim tarzım değil bilirsin. <gülüyor> <gülüyor> vay vay. <laughs> Eyvah. Katil Yunus gelirler. Aman lan. Merhaba abi. Abimiz mahallemizin medar iftarı. Göz bebeğimiz. Bana mı dedin? Allah ım. birine mi kaba Kabadayılıkta doktora yapmış delikanlı abimiz. Sana kimse benzeyebilir mi abi hiç? Yunus abi. Abicim buyur. Bu paralar ne? Abi hani borç para istemişti ya benden. O zaman üstünde yoktu. Kusura bakmamışsındır inşallah. Ulan iyi de dört sene evvel istemişti ben o parayı. Sen de... ya Dört senedir canımı dişime takıp çalıştım abi. İstediğim parayı denkleştirdim. Şaka yapıyorsun değil mi lan? Al <laughs> para yani. Estağfurullah abi. Şaka yapmak haddimize mi? Senindir o para abi. Abi bir emrin olursa köpeğiniz. Köpeğiniz abi. <gülüyor> oh. <gülüyor> Merhaba abi. Bu lavuğun suçunu çarşı esnafından üstü üstlenmiş. Hayırdır? Hüsnü'yü nasıl korktunuz? Yandık oğlum yandık. Yarın öbür gün elini kolunu sallayarak önüne geleni öldürür, suçu da başkasına yıkar. Desene Kadırgala hakkı gitti. Yemek cennet mahalleli Yunus geldi. Aracımızı buna vereceğiz. Ha? Şimdi anlaşıldı rehberin kerrakesi. Lan Ferhat. Yani hakikaten Yunus Baba Kadırgala hakkı yurdurmuş olabilir mi lan? Güldürme beni Şahin'im. Babamı tanımıyor musun Allah aşkına ya? Ya Menekşe köpeğinden korkup... Kahvaltısını cekete tepesine yaptı ya. Ciddi mi buna? Vallahi bilmez misin? Babam çok korkar köpekten. Lan hakikaten be Ferhat. Yunus baba değil adamı öldürmek. Vakit bile öldüremez lan. <laughs> yok yok. Kesin bir yanlışlık var. Bak görürsün. Anında sararlar babama. Hı. Ben taşırım Yunus. Baba. Sen hiç zahmet etme. Nasılsın oğlum? Bir şey taşımıyorum ki neyi taşıyacağım? Manav kardeşimiz salak değilse seni eli boş göndermez herhalde. Hı <laughs> hı. Sana vereceği şeyi taşırım demek istedim. Buyur Yunus baba, hediyemiz. Bu kadarcık. Portakal sever misin baba? Meyva ömür uzatır derlerdi ya doğruymuş. Bak senin ömrün uzattı hemen. En az on yıl öldürmeyeceğim seni. Sağ ol Yunus baba. Baba ben bunları direkt size götüreyim o zaman. Saygılar Duydunuz mu? Haberi duydunuz mu? Ne haberi ya, be? Ya Yunus Baba'nın cinayetini çarşı esnafından hüsnü üsten. Yunus Baba'yı salmışlar. Ne? Şimdi mahvolduk. olduk. Şacze. Cinayeti başkasına yıktı. Demek ki daha dışarıda göreceği hesaplar var. Eyvah öldük oğlum biz. Bana müsaade abiler. <laughs> Kaç doğru. Kaşa. Merhaba millet. Sağ Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Nasılsın millet? Sağ ol. Size sağ ol. Tabi ben sağ kalmanıza müsaade edersem. Bu bıyıklar ne olan götün geldi. Şu andan itibaren bu bıyıklar yok. Ee, emredersin Yunus. Yunus yok, yok. Yunus yok baba diyeceksin. Ben zaten baba diyecektim Yunus baba. Aferin. Ha. Bir daha tefecilik yaptığını görürsen tefe koyarım. seni haberin olsun. üstüne. Şimdiye kadar herkesin borçlarını da sileceksin. Allah Ama Yunus baba. Sakalı mı uzamış senin götün geldi Ha? Sanki şu boğazdan yukarısını kesersek tıraş problemini kökten halletmiş oluruz. Ha? Tamam Yunus baba. Bütün borçları affettim. Ha şöyle yola <laughs> gel. Ayaklar tozlanmış. Sileyim Yunus baba. Ayna gibi parlasın. Tüh. Yalakalık istemezler. Allah. Ha. Benden izin almadan bu mahallede nefes bile almayacaksınız ulan, anlaşıldı mı? Anlaşıldı, anlaşıldı Yunus Baba. Ha, ben şimdi eve gidip biraz uzanacağım. Sokaktan geçerken parmaklarınızın ucunda geçin, ses çıkarıp uyandırırsanız keserim. Tamam, tamam Yunus Baba. Yoruz baba. Ha, hadi lan. <laughs>